Bu videomuzda güvenlik kameralarına yakalanan en ilginç anları derledik. Gelin vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Bu ikisi yakınlarında park halinde duran arabanın üstüne düşen ve oradan sekip neredeyse onlara çarpacak olan pencereden çok garip bir şekilde kurtuldular. Gençlere tam olarak neler olduğunu izleyin. Gerçekten çok şanslılarmış. Motosiklet sürücüsü bu kamyonun tam önünden geçmeyi başardı. Öyle ki ne şanslıymış demekten başka söyleyecek sözümüz yok. Yarış pistinin tam ortasında duran bu iki genç de epey şanslıymış. Beyaz tişörtlü olan genç son anda müdahale edip arkadaşını pistten çekmese neler olurdu bir düşünün. Bu iki parçalı kamyonetin sürücüsü buzlanma olan bir yolda park halinde duran bir araca çarpmamak için çok yanlış bir sollama yapıyor. Neyse ki şansı yaver gidiyor da araca çarpmadan sağ salim yoluna devam edebiliyor. Bu fotoğrafçı ölümden çok acayip bir şekilde kurtuluyor. Kontrolünü kaybetmiş bir yarış arabası sadece santimetrelerle ifade edilebilecek bir mesafede ona çarpmadan durabiliyor. Bu beyzbol oyuncusu topu karşısındakine atıyor, tabi atarken topun kendisine bu şekilde döneceğinden habersiz. Neyse ki topa verdiği tepki hızlıydı da son anda kurtulması mümkün oldu. Bu şanslı adam da üzerine düşmek üzere olan büyük ağaçtan son anda kurtuldu. Son anda ağacın düşmekte olduğunu fark etti ve tam zamanında oradan uzaklaşma fırsatı buldu. Bu iki aracın arasındaki mesafe uzak gibi görünse de karşıdan gelmekte olan kamyonetin kasasında bulunan merdiven yanlış bir şekilde yerleştirildiğinden gitmekte olan aracın çarpmadan şans eseri kurtulduğunu söylemek mümkün. Traktörün tekerleğinin altında kalmaktan saniyelerle kurtulan bu adamın da epey şansı olduğunu söylemek mümkün. Adam odun kesmeye çalışırken balta elinden fırladı ve neredeyse korkunç bir kaza meydana gelecekti. Bu genç adam da arkasındaki çukuru görmeden önündeki ipleri çekiyordu ve arkadaki çukura düştü. Neyse ki çukurun içine düşmeyip yere yapıştı da kurtuldu. Muhtemelen bir konuda karar verirken başınıza bu tip şeyler geliyordur. Ancak en önemli şey sizin sağ olmanızdır. Bunu unutmayın.
Bu adam içine düştüğü korkunç durumdan aniden havada yaklaşık iki metre uçtuktan hemen sonra kendisini güvenli bir bölgede bularak kurtulmuş oldu. Bu iki araba geçilmemesi için uyarı yapılmış olan ve hemen ardında koca binanın yıkılacağı yoldan geçmekte bir problem görmemişler. Neyse ki binanın yıkılması birkaç saniye gecikti de arabalar sağ salim yoldan geçmiş bulundular. Genç adam tuttuğu parçanın düşmemesi için kendince bir yöntem bulmuş. Fakat bu yöntem de işe yaramamış görünüyor. Neyse ki son anda düşmesini engelleyebilirdi. Evin çatısında duran bu adama olanlara bakın. Şans diye buna derim. Adam çatıdan düşmekten son anda kurtuldu. İzleyin. İnsanlar Kanada'da her sabah işlerine böyle mi gidiyorlar? Adam dalı bu şekilde kestikten sonra kestiği dala bağlı olan bir diğer dal da bu şekilde düştü. Neredeyse adama çarpacaktı. Fabrika işçilerinin başına bazı zamanlar böyle talihsiz olaylar gelebilir. İçlerinden kurtulanlar epey şanslı sayılırlar. Bu kayakçı çığ kopmasından son saniyede kurtuluyor. Duvar tam zamanında yıkıldı. Öyle ki ne kaldırımda ne de yolda hiç kimsecikler yoktu. Yolda araç kullanırken dikkatini ve konsantrasyonunu asla kaybetmemelisin. Muhakkak bu adam bu işi daha önceden defalarca denemiştir. Ama bu denemesinde başarmasının verdiği hazzı hiçbirinde almadığına eminim. Bu adam galiba başına kötü bir şeyler geleceğini hissediyor. Bu yüzden evin kapısından çıkmadan önce biraz tereddüt yaşıyor. Olduğu yerde kalmasının ne kadar isabetli olduğu ortada.